Afiyet olsun.
Begüm'e açık kapı bırakıyor işte. Sen de saf gibi inan diyor benim bir sevdiğim arkadaşım.
Asla. Asla. İzliyor mu hala? Konuşuyor mu hala? Neden güldüğünü bana açıklar mısın Mert?
Her kelimenize bir cevap ver.
Her kelimemize cevap mı veriyor? Şu an seni duyup her kelimene bir cevap veriyormuş. İzmirli hoş geldin. İzmirli abi.
Nikah şahidimiz olacakmış.
Evet.
Onur, Onur hayır ben istemiyorum. <laughs> Kaldıramam hayır.
Oo.
Şimdi Yargıç abi yazdı. Begüm Polat Hürrem'dir. Begüm Polat bir varoluştur. Diğerleri sadece karpuz yer tarzı bir şey demiş yayında.
Yargıç abi öyle bir şeyin demesin imkanı yok. Onu yemem yani.
Allah canımı alsın yukarıdan yazdı.
Benden numaraları yapıyor falan diyor.
Yalandan kıskanç numarası yapıyor abi ya. Onur'u sevmiyor falan diyormuş.
Vallahi sana çarpsın.
Yemin et. O manyak mı? Niye öyle şeyler söylüyor? Şimdi gireceğim yayına vallahi Terminator gibi saydıracağım ha. Ne biliyor? Ne?
Yani bu işin bence şeyi kalmadı, şakası kalmadı ha.
Bana var ya.
Aynen öyle. Bu işin tadı kaç. İndirsin o silahı. Bu işin tadı kaçmaya başladı.
Bana kızıyor şimdi. Bana niye kızıyor ya?
Allah Allah.
Onur Begüm'ü unutmaz. Begüm'le aranda ciddi bir şey oldu mu?
Ya kim söylüyor bu şeyli lafları ya? Begüm benim arkadaşım ya. Allah Allah. Benim bu platformda görüştüğüm bir serbest hoca var. Onunla da ciddi bir şey olmadı çok şükür. Bir de Begüm Polat var arkadaş olarak görüştüğüm. Diğer hiç kimseyle arkadaş değilim evet ama onlarla görüşmüyorum artık.
Onur gaza geliyorum şu an, haberin olsun.
Yok gaza gelme manyak mısın ya?
Çok, çok gaza geldim şu an.
Hayır gaza gelme ya.
Onur, <laughs> Onur gaza geliyorum.
Hayır hayır sakın ya sakın. Yargıç abi yemin ederim Allah şahit yazıyorsun abi yazma abi.
Ya ben 4 yıldır aralıksız Muhteşem Yüzyıl'ı izleyen bir insanım. Anladın mı? Hürrem'in de hastasıyım. Hürrem'le Begüm ne alaka? Bir kere Hürrem güçlü bir karakter. Begüm sürekli ağlayan bir karakter. Ne alaka ya?
Ne dedin? Bir daha söyler misin? İrtibat abi hoş geldin. Abi 2 dakika kaldı. Beni bari en iyi 4'e sokun ya. Üstümde herkes üstümde ya. Hasta adamım Bay Hünkar üstümde. Sofya üstümde. Bu ne abi?
Dekolte Rabia dedi sana. Sana ne?
Ne?
Seni muymuş diye Begüm izliyor.
Al. Al Begüm.
Onu çok sevdiğim.
Rahatsız mı oldun? Al.
İrtibat teşekkür ederim.
Oo.
Mert gaza getirme ne diyorum bu kadar?
Vallahi çok özet yani. Neden izliyormuş? Rabia'yı tanımak için. Senin hayatına uygun muymuş?
Ha tamam. Dedi ki seni bana uygun musun falan diye izliyormuş test etmek için nasıl birisin diye.
Annen mi o?
Yok.
Onu ne ilgilendiriyor?
Atıyor. Annem hacı.
Ona mı kaldı? Tam ona mı kaldı beni test etmek?
Yargıç abi teşekkür ederim.
Dekolteci diyor.
Dekolteci dedim mi? Dekolteci demedi. Hayır hayır.
Anca dekolte açar diyor.
Hayır onu da demiyor.
Yok öyle bir şey demiyor.
Öyle bir şey demedi. Mert her şeyi kelimesi kelimesine çeviriyor bana.
Doğru bir yenge misin diye test ediyormuş. Begüm kendi işine bakar mısın? Allah aşkına git.
Biraz fevri diyor. PK'da bu arada bastık.
Harun Bey'le olan.
Teşekkür ederim. Devam edelim.
Ben gidiyorum Onur ya.
Hayır hayır dur ya, bu olayı çözeceğim.
Neyi çözüyorsun?
Ben müdahale edeceğim bu olaya. Sen beni yönlendir.
Ben bu ne? Ben Begüm'le mi uğraşacağım sürekli? Bak şaka yapmıyorum şu an. Ben sürekli Begüm'le uğraşamam.
Çok genç, çok cahil, çok fevri. Çok büyük cehalet. Cahil olmadı.
Ben olsam Onur için kapanırım. <laughs> İşte seninle benim farkım. Ben kimse için kendimi değiştirmiyorum.
Rabia ben senin için her şeyi değiştiririm ama. Boş ver. Kim ne derse desin. Daha ne diyeyim sana? Daha ne diyeyim?
Başka ne yaparsın <laughs> diye.
Daha ne? Benim için şu yayında karpuz yiyen şu san Müjgan Hanım hoş geldiniz. Karpuz yiyen kaç kız var ya? Kaç kız var? Ben chatimle beraber, kardeşlerimle beraber bu işi çözeceğim. Begüm'ü misafir yayına alabiliyor muyuz?
Bilerek yapmış. Ben Harun Bey aynı tarz konuşma.
Cahil mi dedi?
Ondan size gizliydi.
Ben konuşma yapmadım ki.
Onur.
Kime bulma diyor.
Onur.
Efendim?
Cahil demiş.
Ne?
Cahil demiş bana.
Rabia birinciye bakar mısın sana hediye atan?
<laughs>
Sana hediye atan numaraya bakar mısın?
Çok sinir bozucu.
Paşa dönerde zurna.
Onur bana ciddiyle cahil demiş bu arada.
Ha dedi ya bir şey olmaz şerefsiz falan da dedi. Önemli bir şey demedi.
Beni Begüm'le bir konuşturur musun ciddi anlamda? Bu yayın muhabbetleri falan hani bir prim için de bir yere kadar bir susması lazım artık. Ben uğraşamam.
Rabia o senin sikletin değil bir kere. Sen 60 kiloda sen heavyweight'sın. O lightweight.
<coughs>
Heavyweight'sın sen. Senin sikletin değil o. Sen onu siklet atarsın. Yani teke tek olursa.
Onur'u bırakır prim bitince diyor. Bir şey söyleyeceğim. Ben Onur'la bak beni çıldırtma şimdi.
Oha dedi mi öyle bir şey?
Ben seninle video atmak bile istemedim. Ben sana saklayalım demedim mi Onur?
Evet evet. Sakladık evet. Saklıköy. Saklıköy'e gidelim de dedin. Sakladık evet.
Bir saniye ciddi olur musun?
Evet saklayalım dedi. Of baygınlık geçireceğim ama çok üstüme geliyor insanlar.
Başladı, bu da başladı.
Ne diyor?
Çok ağır konuşuyor şu an. Ağır konuşuyor.
Ben de duyayım.
Bir şey söyleyeceğim. Ciddi anlamda ağır konuşmuş. Troll değil şu an.
Tamam bir saniye bir saniye. Çok annemi istiyorum ben yanımda.
Ben çıkıyorum. Bekle.
Gerçekten annemi istiyorum ya. Versene Mert'ciğim.
Haddini aşıyor dedi abla yeminle. Haddini aşan ben miyim o mu şu anda ya? Ne diyor? Dinleyeceğim, getirir misin?
Rabia herkes senin yanında biliyor musun chatinde?
Ya ben onda değilim Onur. Bu kız şu anda ikili bir bizim muhabbetimiz var değil mi? Begüm bunun neresinde de şu anda buna müdahale olmaya çalışıyor? Ya ben huzurla şurada 2 gündür seninle sohbet etmek istiyorum yayında da olsa. Hastasın zaten, konuşamıyoruz. Ben sürekli Begüm'ün muhabbetini yapmak istemiyorum.
Çok doğru.
Çok doğru söylüyorsun. Aynen öyle. Hasta hasta Özdemir kol yapayım. Bakayım nasıl olacak dur. Biraz kafamız dağılsın. Böyle bir sevgilin olduğunu düşünsene.
Gelini gelini Antep gelini, salmadan ölmem o ince belini.
<coughs> Öksürüyorum lan. Ya yine reklam girdi ya.
Hasta yazık ya.
Of abi gözümüz kayıyor kapatsın yazıyorlar.
Benim ablasıyım falan diyor.
Of. Rabia biraz kapat açarsın sonra yine. 10 dakika kapat iş olmazsa. Family therapy yazıyorlar çünkü çok zoruma giden bir laf o. Family therapy. Kapa kapa iyice kapa. Mont da giy üstüne bir tane. Of.
Onur hevesini alır bana gelir. Onur sana ne zaman geldi ki şimdi gelecek Begüm?
Heves mi yazdı?
Ya ne heves?
Ha ne bileyim heves yazdı sandım.
Ablamla düzgün mü konuş dedi.
Mert bir özet geçer misin? Gel anlat. Ben dinlemedim. Mert dinledi Rabia. Mert ama bak şöyle düşün. Eğer yalan bir şey söylersen kola oturma sakın. Yalan bir şey söylersen bu dünya üzerindeki herkes seninle birlikte olsun.
Ablası yaşındayım falan dedi. Doğru konuş falan dedi. Bak şu üç cümleyi kurdu peş peşe. Genç, cahil, hadsiz tarzı bir şey dedi.
Genç cahil hadsiz dedi.
Evet, genç cahili net duydum. %100 duydum.
Bekle Onur, bir saniye bekler misin?
Bir dakika dur dur.
Hayır, yok böyle bir şey.
Ne yaptın oğlum?